Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Zcash Coin kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Arkadaşlar sistem Faucetpay hesabımıza ödeme yapıyor. Bilginiz olsun. Buradaki yer arkadaşlar Faucetpay'daki Zcash adresinizi yazıyorsunuz. Sonra aşağıdan login'e tıklıyoruz. Şimdi buradan Continue'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Captcha'yı hemen çözüyoruz. Yukarıdaki kelimeleri sırasıyla eşleştiriyoruz arkadaşlar. Verify diyoruz. Bakın 176 Satoshi hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar gelmiş mi diye. Bakın arkadaşlar direkt 176 Satoshim hesabıma geldi. Dediğim gibi arkadaşlar sistem ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Direkt sisteme oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar sistemi her 5 dakikada bir kullanabilirsiniz. Bakın sayfayı yeniledim, tekrar yapmak istediğim zaman 4 dakika 30 saniye bekleyin diyor. Tekrar musluk yapmak için diyor. Dediğim gibi arkadaşlar sistem Faucetpay hesabına ödeme yapıyor. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Direkt sisteme oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Böyle sistemlerin devamı gelecek arkadaşlar. Eğer videolar işinize yarıyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.